Merhaba arkadaşlar, Almanya'nın Türkiye temsilcilikleri sayfası, Federal Polis'in istisnai durumları konusunda uzun süredir video yapmadım. Değişiklikler var mı? Güncelleme var mı? Hep birlikte kısaca bakalım. Ayrıca Almanya'ya gelecek olan arkadaşlar için de Corona ile ilgili, Covid ile ilgili karantina uygulamalarında değişiklikler vardı, olacaktı. on beş Ekim'den sonra yürürlüğe girecekti. Buna da hep birlikte kısaca bakalım. on dört Ekim iki bin yirmide en son sayfa güncelleştirilmiş. Baktığımızda aslında fuar katılımcısı, fuar ziyaretçisi bunlar daha önce vardı. Benim gözüme derhal geçerli olmak üzere üniversiteye kabul edilen öğrenciler için devamlılık zorunluluğunu belgeleyen bir yazı artık gerekli değildir demiş. Daha sonra Federal Polis'in listesinde biraz daha bunu açıklamışlar. Neden böyle, neden değiştirmişler? Birlikte bakacağız. Yani bu değişiklik dışında son güncellemeler görüyorsunuz. Bir değişiklik göremiyorum. Ülkeye giriş kısıtlaması devam ediyor. Federal Polis'in sunduğu bilgi notuna ya da istisnai durumlar listesine şuradan ulaşabilirsiniz demiş. Bunu Almanca olarak hazırlamışlar. Bu Türkçe, bu sayfa Türkçe, bütün bilgiler görüyorsunuz. Bunları açarak kendiniz de okuyabilirsiniz. Linklere her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Burada hızlıca geçecek olursak ölüm, cenaze, doğum gibi önemli ailevi durumlarda gelebiliyordunuz. İşveren tarafından Almanya'ya gönderilmiş. Yani Türkiye'de çalışıyorsunuz ama Türkiye'deki işvereniniz Almanya'da iş yapıyor. İş yaptığı için onarım, bakım, montaj gibi durumlarda Almanya'ya iş yapmak için gelebiliyorsunuz. Fuar katılımcıları, fuar ziyaretçileri, fuar standı kurulumu için gerekli personel buna dahil değildir diyor. Fuar standınızı kurmak için gerekli personeli Almanya'da bulmanız gerekiyor. Ayrıca işte evliyseniz, eşinizin ikametgahı varsa Almanya'da ya da Alman vatandaşıysa ya da partneriniz varsa Almanya'da, o zaman da uzun süreli hayat arkadaşları gibi Lebenspartner gelebilirsiniz. Bunları uzun uzun açıklamaya gerek yok diye düşünüyorum. Zaten burada bir partneriniz varsa, eşiniz varsa ne yapılması gerektiğini biliyordur. Tır şoförleri demiştik daha önce de ve ön onaylı başvurular. Bu durumda öncelikle işlem hakkında bilgi alınız. Burada yazım hatası olabilir. Öncelikle işlem hakkında bilgi alınız. Bilgi almadan işleme başlamayınız demiş olabilirler. Ama bence öncelikli işlem hakkında olması gerekir. Yani E yerine İ. Öncelikli işlem. Çünkü ön onaylı başvuru yapıyorsunuz ve öncelikli olarak işleme alınma hakkınız var. Yani hızlı bir şekilde işlemleriniz tamamlanıyor.
Bu konuda zaten çok yakında bir sohbet yapmıştık. Arkadaşımız da sohbetten hemen dört beş gün sonra Almanya'ya gelmiş. Sanıyorum işlemlerini bitirmesi de randevu almakla birlikte işlemlerin bitmesi, vizesinin eline geçmesi ve Almanya'ya gelmesi iki hafta, iki buçuk hafta gibi zaman aldı. Öğrenciler, aile birleşimi yine randevu alınız. Lütfen hizmet sağlayıcınız İDATA'ya başvurunuz demiş. Online olarak başvurunuz demiş. Ve yine başvuru hakkınızın olması otomatikman vize verilecek anlamına gelmez. Ayrıca vize verilmiş olması da otomatikman Almanya'ya girebilirsiniz anlamına gelmez diyor. Covid sürecinde böyle uygulamalar var. Maalesef bunlara sabır göstermemiz gerekiyor. Federal Polisin sayfasına bakacak olursak, wann ist die zwingende Notwendigkeit der Reise gegeben? Tanıdığınız, bildiğiniz liste. Bu listeyi çok kez inceledik. Yine kısaca geçecek olursak Fachkräfte, qualifizierte Arbeitnehmer demiş. Hemen bununla neyi kastetmiş? Açıklamalar kısmına geçelim. Yani buraya listeyi koymuşlar. Sonra da tek tek maddeleri açıklamışlar. Örneğin evli olanlar, evli olmayanlar, partnerini ziyaret etmek isteyenler gibi açıklamalar var. Ama bunları incelemek gereksiz diye düşünüyorum. Zaten burada partneriniz varsa, eşiniz varsa onlar size yardımcı olurlar. Fachkräfte hochqualifizierte Arbeitnehmer ne demek? Kalifiye eleman olmak ne demek? Hangi maddelere göre kalifiye eleman olarak geçiyorsunuz? Burada listelemiş ve bu kişilerin iş sözleşmeleri olma durumunda zum Beispiel durch Vorlage eines Arbeitsvertrags ve işverenin beyanı, yani işte elemana ihtiyacım var, maddi olarak zarara giriyorum, projeleri bitiremiyorum, işi bitiremiyorum, ertelemem gerekiyor gibi bir beyan ile gelebildiğinizi söylemişler. Ayrıca Selbstständige, eğer iş seyahati yapmanız gerekiyorsa, Angestellte Geschäftsreisende, o zaman da yine gelebiliyorsunuz. Erklärung zur unbedingten Erforderlichkeit einer kurzfristigen Geschäftsreise diye bir form oluşturmuşlar. O formu doldurması gerekiyormuş buradaki şirketin. Yani bir şirketle iş görüşmeniz var. Kısa süreli buraya gelmeniz gerekiyor. O zaman şirketin bu formu doldurması gerekiyormuş. Unbedingt erforderlich, yani zorunlu olarak ertelenemez bir zorunluluk gerekiyor. O zaman gelebiliyormuşsunuz iş seyahatleri için. Ayrıca diyelim ki fuarda standı olan bir şirket, onunla iş görüşmeniz var. O zaman da yine fuara giriş kartınız, biletiniz ve o şirketin daveti. Daveti derken Terminvereinbarung, onların orada göstereceği bir şeye bakacaksınız fuarda. E, randevunuz var onlarla ve yine giriş kartınızda olduğunda gelebiliyormuşsunuz. Dürfen Schüler Auszubildende? Evet, Ausbildung yapmak için gelebiliyorsunuz ve Ausbildung'a başlayabilmek için bir dil kursuna ihtiyacınız varsa dil kursuna da o zaman gelebiliyorsunuz. Ama sadece dil kursuna gelemiyorsunuz. Bunu da daha önce açıklamıştım ve dil kursundan sonra da hemen eğitiminizin başlaması gerekiyor. Türkiye'ye tekrar dönmemeniz gerekiyor. Ve yüksek okullar içinde daha önce üniversitelerden beyan istiyorlardı. Fiziksel olarak öğrencinin burada bulunması gerekiyor gibi bir beyan istiyorlardı. Artık ona gerek yokmuş çünkü iki bin yirmi iki bin yirmi bir öğretim yılı için Online und Präsenzveranstaltungen olarak karar alınmış. Yani hem online, internet üzerinden hem de fiziksel olarak derslerde bulunduğunuz karma eğitim kararı verildiği için artık bir beyana gerek yok demiş. Üniversiteden kabulünüz varsa gelebiliyorsunuz anlamına geliyor. Yine burada da geleceğiniz eyaletlerdeki uygulamalara dikkat edin gibi bir açıklama yapmayı unutmamışlar. Son olarak karantina uygulamalarına da bakarak ve bir tavsiyede bulunarak ya da bir tavsiyemizi tekrarlayarak videoyu bitirelim. on altı Ekim iki bin yirmi daha önce yaptığım bir videoda yeni uygulamanın geleceğini, karantina konusunda yeni uygulamanın geleceğini ve bir Ekim'e yetiştirilemediği için on beş Ekim'den itibaren başlayacağını söylemiştim. on beş Ekim'e de yetiştirilemedi. sekiz Kasım diyorlar şimdi. Tekrar voraussichtlich achter November demişler. Yani tekrar erteleme olabilir. Şimdiye kadar olan uygulama Türkiye'de test yaptırdığınızı düşünelim. kırk sekiz saat, son kırk sekiz saat test yaptırdığınızı düşünelim. Negatif olma durumunda Almanya'da normal hayatınıza devam edebiliyordunuz. Ya da Almanya'ya geldikten sonra yetmiş iki saat içinde ücretsiz olarak test yaptırabiliyordunuz. Negatif olma durumunda normal hayatınıza devam edebiliyordunuz. Yeni uygulamaya göre on dört günlük karantina süreci, yani test yaptırmazsanız veya pozitif olması durumunda on dört günlük karantina süreci vardı. Bu on güne indirilecek ve testiniz negatif de olsa en erken beş gün sonra tekrar test yaptırmanız gerekiyor. Yani en az beş gün karantinada kalmanız gerekiyor. Hatta altı gün. Çünkü beş günden sonra yaptırdığınız test de negatif çıkarsa o zaman altıncı günden itibaren normal hayatınıza devam edebileceksiniz. Ayrıca uygulamada Bilgilerinizin dijital olarak toplanması gibi bir yenilik de var, getirmek istiyorlar. Burada bu yenilikten bahsedilmemiş. O biraz gecikmeli gelebilir, daha da gecikmeli gelebilir. Bu da aslında sekiz Kasım'a da yetiştirilemeyebilir. Ama bunları mutlaka takip etmenizi, özellikle geleceğiniz eyaletteki uygulamalara da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çünkü geçen hafta on altı eyalet başbakanı sekiz saat boyunca Şansölye Merkel ile tam da bu konuyu tartıştı. Ve aslında e, garip denilebilecek kararlar çıkıyor Almanya'da. Kafası mı karışık diye bir video yapmıştım. Hatırlıyorsunuz, artık eminim Almanya'nın kafası karışmış durumda. Çünkü bazı eyaletler Almanya'da riskli olarak tanımlanan eyaletlerden gelen misafirlerin oteller tarafından kabul edilmesini yasaklamak istedi. sekiz saat boyunca tartıştıkları, pazarlık yaptıkları konulardan biri buydu. Bu konuda anlaşamamışlar ama otel sahipleri idari mahkemeye giderek kararın durdurulmasını istedi ve kabul edildi. on beş Ekim iki bin yirmide bu konuda bir haber yayınlamış Almanya'nın devlet televizyonu birinci kanalı. Otellerin misafirleri kabul etmesi yasaklansın derken diğer taraftan da gelen misafirlerin özel evlerde kalması durumunda, arkadaşlarında, eşlerinde, dostlarında, akrabalarında kalması durumunda bir sorun yok. Yani o zaman bir yasak yok ama otellerde kalamasınlar gibi bir çok makul olmayan karar çıkmıştı. Karar durduruldu otel sahiplerinin itirazıyla, en azından Baden-Württemberg eyaletinde. on sekiz Ekim'deki güncel riskli bölgeler haritasına da kısaca bakalım. Riskli bölge biliyorsunuz Robert Koch Enstitüsü'nün tanımlamasına göre, daha önce de bu konuda bir video yapmıştım. yüz bin nüfusa karşılık son yedi gün vaka sayısı elli ve üstü olursa, yeni enfeksiyon elli ve üstü olursa o bölge riskli olarak geçiyordu. Almanya'nın on sekiz Ekim itibarıyla riskli bölgelerini görüyorsunuz. Tüm kırmızı alanlar riskli. Buraya gelmek istediğiniz şehri yazarak, örneğin Köln diyelim, riskli olup olmadığına bakabilirsiniz. Köln dediğimizde vaka sayısı yüz bin nüfusa karşı son yedi gün seksen üç virgül yedi olmuş. Yeni enfeksiyon seksen üç virgül yedi olmuş. Toplam enfeksiyon yüz bin nüfusa karşı altı yüz otuz dörtmüş. O yüzden Köln riskli bölge olarak geçiyor. Geleceğiniz eyaletteki uygulamaya dikkat etmenizi tavsiye ederim. Burada da eyaletleri görüyorsunuz. Eyaletlerdeki durumu görüyorsunuz. En fazla enfeksiyon Nordrhein-Westfalen Ve e, Bavyera, Baden-Württemberg eyaletlerinde. Daha önce yaptığım tavsiyeyi yinelemek istiyorum. Eğer istisnai durumlardan faydalanabilme imkanınız varsa mutlaka faydalanmaya çalışmanızı, beklememenizi tavsiye ederim. Her birinize iyilikler, kolaylıklar temenni ediyorum. Yollarınız açık olsun. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Auf weitergehende Maßnahmen konnten sich Bund und Länder nicht einigen. Sie konnten sich auch nicht darauf einigen, die weniger wirksamen Maßnahmen abzuschaffen. Zum Beispiel das Beherbergungsverbot. Ich kann mich gut erinnern, wie Gesundheitsminister Jens Spahn noch im September gesagt hat:
Man kann ja auch Urlaub im Inland machen.
Genau, man kann ja auch Urlaub im Inland machen. Macht doch Urlaub im Inland, Leute. Und was ist jetzt? Wenn man aus einem deutschen Risikogebiet kommt, darf man nicht mehr in Hotels und Ferienwohnungen in Bayern, Sachsen-Anhalt, Hessen, Brandenburg, Hamburg, Schleswig-Holstein und Mecklenburg-Vorpommern. Da darf man nicht ins Hotel. Also fünf Sterne gibt's da nur, wenn man draußen pennt und der Himmel sehr klar ist. Oder sagen wir, es geht schon, ist aber ziemlich kompliziert. Diese Journalistin möchte nach Mecklenburg-Vorpommern reisen und bekommt vom Staatsministerium folgende telefonische Auskunft.
Sie müssten zunächst einmal einen frischen Test bei Ihrer Anreise mitbringen. Der darf nicht älter als achtundvierzig Stunden sein. Dann müssten Sie sich, wenn Sie bei uns angekommen sind, tatsächlich in Quarantäne begeben, beim zuständigen Gesundheitsamt melden und dann könnten Sie sich nach fünf Tagen mit einem weiteren Test aus der Quarantäne befreien lassen.
Ja, Traumurlaub, <laughs> würde ich mal sagen, oder? Die Gaststätten- und Hotelleriebranche leidet.